Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pide yapacağız. Evden çıkamayanlar için pandemi döneminde pratik ve kolayca yapabileceğiniz pide tarifi. Yapımı oldukça kolay. Sadece dikkat etmeniz gereken birkaç püf noktası var. Hemen yapımına geçelim. Malzemelerimiz 9 su bardağı un, 1 paket yaş maya, 1 çorba kaşığı tuz ve su. Evet, yoğurma kabımın içerisine 9 su bardağı unumu koydum ve 1 yemek kaşığı da tuzumu ekliyorum. Daha sonra yaş mayamı erimesi için biraz suyun içerisinde beklettim. Sizin mayanız eğer oda sıcaklığında erimişse suda bekletmenize gerek yok. Direkt unumuzun içerisine koyabilirsiniz. Unumun içerisine mayamı koydum ve yoğurmaya başlıyorum. 3,5 su bardağı su ekliyorum. Hamurumuzu bir güzel yoğuralım. Çok yumuşak bir kıvam elde etmemiz gerekiyor. Evet, hamurumuzu yumuşak ama elimize yapışmayacak kıvamda bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Malum pandemi dönemindeyiz. Evden çıkamayanlar için hemen pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz bir pide tarifi veriyorum. Videolu paylaşımı buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum. Gördüğünüz gibi hamurumuzun kıvamı gayet güzel oluyor.
Güzel bir pide elde etmek için püf noktalarından birisi de hamurumuzun yumuşak bir şekilde yoğurması. Hamuru bir güzel yoğurduktan sonra üzerini streç filmle kapatıyorum ve gelmesi için bir kenara koyuyorum. Hamurum bir güzel kabardı. Şimdi leğenin içerisinden hamurumu alıyorum. Hamurumu 4'e böleceğim çünkü 4 tane pide yapacağım. Hamurumuz elimize yapışabilir, hiç önemli değil. Hamurumuzu bezeler haline getirirken hafif un ekleyelim. Hamurumuzu 3-4 dakika kadar beze haline getirirken yoğuralım ki güzel bir kıvamlı hamur olsun. Evet, 4 tane pide yapacağım için 4 bezeye ayırdım. Bezemi biraz beklettikten sonra yağlı kağıt serdiğim tepsimin içerisine koydum ve üzerine bir tane yumurta sarısı sürüyorum. Şimdi hamurumuza parmaklarımızın ucuyla şekil veriyoruz. Pidemizin püf noktası hamurumuzun çok yumuşak olması gerekiyor. Ne kadar yumuşak olursa o kadar güzel olur. Bir de mayalama süresi çok uzun olması gerekiyor. Yumurta sarısını sürdükten sonra üzerine susam veya çörek otu kullanabilirsiniz. Üzerine susam veya çörek otu koyabilirsiniz. Ben susam kullandım. Ve 10-15 dakika kadar tepsinin içerisinde mayalanmasını bekliyorum.
Dışarıda beklettikten sonra 180 derecelik kızgın fırına göndereceğim. Düşük bir derecede pişirmeyin lütfen. Pideleriniz istediğiniz gibi olmaz. Gayet kızgın bir fırın olması gerekiyor. Yumuşacık mis gibi pidelerimiz hazır. Hazırları aratmayacak kadar lezzetli. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Videolu paylaşımı beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.